Olduğumuz travmalardan sebep kalp çakramızı, yani kalbimizi ilişkilere kapattık.
Allah Allah.
Kapattığımız için neden kapattık? Burada bir sürü döneler var. Anne baba kodları var, yaşamış olan deneyimler var. İşte bir kadınsan eğer erkek eril enerjiyi neden uzağa atıyorsun? İşte ne kadar güzel bir kadın olursan ol, içeride eril yanların mı baskın? Bir rahim sıfatıyla, rahim enerjisi olarak almayı biliyor musun? Yoksa Havva ve Lilith arketipi gibi. Havva erkeğe tamam ben bilmem beyim bilir, ben bilmem beyim bilir diyen bir arketipti. Lilith de hayır ben senden üstünüm diyen bir arketipti. Yani erkekle hırkışan bir arketipti.
Hemen söyleyeyim, ben de videolarda arketip diyorum bazen de. Arketip ne demek hocam? Onu da bir açıklar mısın? Biliyorsun bizim bilgiler hep temel, en basitten her türlü ayrıntıya girerek.
Tamam.
Onu soranlar olacak.
Arketip ne demek? Yani hani Lilith ya da Havva, Adem diyoruz ya.
Hı hı.
Bunları anlatıyoruz. Adem şöyleydi, Havva böyleydi, Lilith böyleydi. Bunlara arketip deniyor. Yani oradaki o şahıs,
Kişilik. Kişilik, bir kimlik, kişilik diyebiliriz herhalde temel halinde.
evet, o kişilerin, o şahısların duygu durumlarını, özelliklerini, işte yanlarını aldığımız taraflar. Aa, Adem böyleymiş, Adem arketipi dersin. Yani Adem'i şöyle bir süzersin. Aslında ne varsa alemde hepsi Adem'de. Musa da sensin, Adem de sensin, Havva da sensin, Firavun da sensin. İçimizdeki gölge yanlarımız.
Hocam damardan girdin. Damardan girdin vallahi, yemin ediyorum ya. Tam bir de şey, ezoterik okumalar da var sende böyle. Eyvallah. Nasıl bu kadar şanslı oldum?
Ezoterizm bilgim de var. Ben tasavvuf ve ezoterizm dersleri de aldığım için, çünkü bilgi tektir arkadaşlar.